Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine herkesin çok sevdiği sütlü köpüklü latte yapacağız. Üstelik ev yapımı, çok da lezzetli oldu. Mutlaka deneyin derim. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Hemen yapmaya başlayalım. Bir tatlı kaşığı dolusu Nescafe'yi bardaklarımın içerisine alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı kadar sıcak su ekliyorum. Ve çırpacağım iyice. Bakın kıvamı bu şekilde. İyice köpüksü bir kıvam alıyor kahve. Isıttığım sütü dikkatli ve yavaş bir şekilde kahvemin üzerine döküyorum. Köpüğünü söndürmemeye dikkat ediyorum. Hemen üst süslemesini de yapıyorum. Dikkatli bir şekilde yine. Hazır çikolatalı sos kullandım burada. Yine aynı şekilde diğer kahveme de süslüyorum. Bir kürdan yardımıyla şekiller veriyorum. Diğer kahveme de aynı şekilde. Bugün sizlerle birlikte sütlü köpüklü ev yapımı latte yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.